Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Sacit. Yepyeni bir Battlefield bölümüne hoş geldiniz. Evet, beklediğimiz güncelleme geldi. İlkbahar güncellemesi, Spring Update diye. Bu güncellemenin en büyük özelliği de bu birlik kısmı. Yani nasıl desem, İngilizler diyor platoons, biz diyor birlik. Evet. Ahmet var. Ahmet canım benim, hoş geldin. Beraber tanıtacağız, beraber anlatacağız.
Hoş bulduk abi.
Arkadaşlar, birliğe geçmeden önce birkaç ufak tefek bilgiler vermek istiyorum.
Tamamdır.
İşinize yarayabilecek bilgiler vermek istiyorum. Haritalarla ilgili, modlarla ilgili değişiklikler var. Bunları anlatmak istiyorum. Size daha önce paylaşmıştım Facebook kanalından. Oradan okumuş olabilirsiniz. Okumayanların için tekrar etmiş oluruz. Çok güzel olur böylelikle. Hemen anlatayım. Öncelikle Faux Kalesi, Verdun Tepeleri, bu gibi operasyonlara değişiklik yapıldı. Verdun Tepelerinde ne değişti? Operasyona girdiğinizde 250 askeriniz olmayacak, 350 askeriniz olacak. Ve haritanın belirli yerleri savunma kısmı için daraltıldı, değiştirildi. Böylelikle savunma biraz daha avantajlı oldu. Daha doğrusu avantajlı değil, dengelendi. Çünkü savunma daha avantajlıydı. Saldırı daha iyi oldu yani. Yani biraz dengelendi saldırı savunma. Güzel oldu yani. Anlayacağınız güzel oldu. Önceden hiçbir zaman yani 10 maç yapsanız operasyonda 10 kez operasyon oynasanız, 10 kez saldırsanız belki birini kazanabiliyordunuz o ilk bölümünü. Onun için çok kötüydü. Evet. Şöyle bakıyorum hemen. Verdun Tepeleri, evet. Bir de oyunun başında Howitzer diye bir alet vardı. Uzun menzilli havan. O ilk taburdan hani yani oyun başladıktan 5 dakika sonra aktif oluyor. Önceden ilk kaybettikten sonra ikinci taburda aktif oluyordu. Böylelikle oyun başladıktan 5 dakika sonra o da aktif olacak. Çok da güzel oldu o. İşimize yarayabilir. Hava durumunu düzeltmişler. Hava durumu gayet güzel olmuş Verdun Tepelerinde operasyonda. Hani çünkü bazen hiçbir şey görmüyordunuz. Her taraf sis, yağmur, bulut, böyle bayağı bir karışık oluyordu. Yalnız şunu söylemem gerekiyor. Umarım çok kişi kullanmaz. Önceden biliyorsunuz gaz bombaları herkeste ikişer tane vardı. Onu bire düşürdüler. Ama şimdi yani ne gerek varsa adamlar sis bombasını birden ikiye çıkarttılar. Yani şimdi herkes sis kullansa ortalık sisten görünmeyecek. Biraz gıcık bir şey olacak. Onu daha sonra düzeltebilirler.
Aynen.
Yani bakalım, Allah'tan hayırlısı. Umarım çok kişi kullanmaz. Yani her tarafa herkes o zaman sis atsın anasını satayım. Ölüp gidelim, boğulalım, görmeyelim birbirimizi.
<laughs>
Geberip gidelim diyorum yani. Evet, onun haricinde bazı ele geçirme ve doğma noktaları ayarlanarak daha dengeli hale getirildi demişler. Yani dediğim gibi önceden saldırırken sol taraftaki dağda biraz sıkıntı vardı. Şimdi onu biraz düzelttiler. Oralarda savunma birlikleri o taraflara gelemeyecek. Haritanın dışına çıkmış olacaksınız.
Evet. Başka. Neyse. Buraları oynarken zaten daha iyi göreceksiniz. Ben birlikleri biraz geçmek istiyorum. En önemli özellik. Arkadaşlar, birlik kurmak istiyorsanız öncelikle L1'de basıp sol taraftaki kısımdan birlikler kısmından açmanız gerekiyor. Birliklere geldiğinizde burada her bir birliğinizin 100 adet kapasitesi var. Yani 100 kişi olabilirsiniz birlikte. Hepsi evet. Birlik bul diyorsunuz. Buradan birlik alıyorsunuz. Şu an iki tane birlik var. Kuvayi Milliye Birliği ve BFMSB Birliği. İki tane birlik görünüyor. Bilmiyorum niye böyle bunlar çıktı. Bilmiyorum. Evet. Üçgene basarak birlik oluştur diyorsunuz.
Bende hiçbir şey görünmüyor abi.
Bilmiyorum. Bende iki tane birlik var göründü. Demek ki kurmuşlar. Evet arkadaşlar. Birliklerin bence gayet güzel oldu ve zevkli olacağını düşünüyorum. Buradan 24 karaktere kadar isim yazabiliyorsunuz. Onun haricinde 4 karaktere kadar da etiketiniz oluyor. Yani bu etiket çok önemli arkadaşlar. Güzel etiket yapın. Yani öyle ABCD yapmayın yani. Güzel bir etiket yapın. Çünkü birliğinize giren 100 kişinin bütün isimlerinin başında oyunda bu etiket görünecek arkadaşlar. O yüzden çok önemli yani. Etiketleri güzel seçin. 4 harf ama çok güzel. Burada açıklamanızı yapabilirsiniz. Her birliğin bir tane generali oluyor. Yani bütün yetkililere sahip birisi oluyor. Onun haricinde 3-5 kişiyi yetkilendirebiliyorsunuz. İşte onun yarbayı var, yarbayı var, albayı var vesaire vesaire. Bunların hepsine belirli özellikleri var, belirli sınırlamaları var. Atıyorum bazı rütbeler birliğe adam alabilecek, istekleri kabul edebilecek, işte veya atabilecek ve erler var tabii ki. Hiçbir şeye karışmayan, sadece birlikte olan insanlar da olacak. Yani size tavsiyem çok fazla kişiyi yetkilendirmeyin. Birkaç kişiyi yetkilendirin. Onun haricinde herkes er kalsın. Çünkü daha sonra dağıtılabilirsiniz. Sıkıntı olur yani. Evet. Birlik amblemine geldiğinizde arkadaşlar şöyle hemen göstereyim yukarıdan. Birlik amblemi. Burada eğer Battlefield 1 Companion uygulamanız varsa telefonunuzda veya bilgisayarınızda orada seçtiğiniz, yüklediğiniz amblemleri birlik amblemi olarak ayarlayabiliyorsunuz. Bizimki zaten belirli, şu şey olacak. Aşağıdaki Türk bayrağı olacak. Evet. Buradan bunu ayarladık. Burada zaten bütün özellikleri göstermişler, anlatmışlar yani ne oluyor. Yani çok kolay aslında. Çok fazla öyle ekstra bir teferruat yok. Sadece dikkat etmeniz gereken şey böyle elinize gelen herkese yetki vermeyin. Dikkatli olun. Birliğiniz sıkıntı olmasın. Çünkü bazı yetkili kişiler aynı zamanda sizinle aynı yetkilere sahip olabiliyor. Birliği kuran kişiyle yani generalle aynı yetkilere sahip olabiliyor. Bu demek oluyor ki yani sizin isminizi değiştirebilir, birliğin adını değiştirebilir, etiketini değiştirebilir, karıştırabilir yani birliği. Güvendiğiniz kişilere yetki verin.
Evet. Birliğimizi oluşturmayacağız şimdi. Bu arada birliklere herkes gelebilir arkadaşlar. Yani yeterli kontenjan var. Yani 100 kişilik bir yer. Hepiniz katılabilirsiniz. PlayStation 4'te oynayanlarınız varsa benimle oynayan herkes birliğe de katılabilir. Bu arada benim birliğin adı, daha doğrusu bizim birliğimizin adı Gece Nöbetçiler olacak. Onu da şimdiden söyleyeyim. Birliği şimdi oluşturmayacağım. Akşamki canlı yayında oluşturmuş olurum. Hepiniz de birliğe katılabilirsiniz. Etiket falan her şeyi paylaşırım canlı yayında. Evet. Ne yapıyoruz Ahmet şimdi? Evet, yeni bir tane daha birlik gösterdi şu an bana. Enteresan. Enteresan. Sürekli birlikleri öneriyor Ahmet bana. Evet. Gel gelelim bir diğer güzel değişikliğe ve aynı zamanda eleştiri dayısı eleştireceğimiz noktaya. Asker özelleştirmeye girelim önce. 4 tane silah geldi arkadaşlar biliyorsunuz. Selbstlader dürbünlü, işte Hellrieger defans dürbünlü, Henry Martini, bir tane daha vardı. O neydi? Ona da hemen bakalım. Diğeri neydi?
Selflader.
Selbstlader'ı söyledim. Ha Huot otomatik dürbünlü. Bunlar geldi. Yani 4 sınıfa da birer silah eklendi.
Evet.
Hepsi dürbünlü olmak şekilde olacak şekilde. Öncelikle şunu göstereyim. Yani ben Müslüman. Gerçi Müslüman değiller de. Ve insan diyeyim. 300 adet Henry Martini kill yap diyor. 300 adet. Neden böyle bir şey istiyor? Benim zaten şimdiye kadar
Kafayı yemişler abi.
Henry Martini ile 300 kill almamışım yani. O kadar çok oynamama rağmen. Yani ne gerek var? 300 kill al ki dürbünü aç. Yani enteresan. Ve aynı zamanda süngü hücumuyla 25 düşman öldür. Bu çok uzun bir zaman alacak. Yani Henry Martini'yi açmak için yani benim için çok uzun zaman alacak. Yani ya da sürekli Henry Martini ile oynayacağım. 300 nedir ya? 300. 3 tane yıldız alacaksın resmen. Hizmet nişanı 3 tane. Çok zor. Gerçekten çok zor. Onun haricinde Huot. Huot'u açmayacağım. Kullanmıyorum. Kendisini kullanmıyorum. Dürbün üstünde kullanmayacağım. Zaten birçok kişi de kullanmayacağını düşünüyorum. Aynı şekilde bunda da 300. Bunlar neyse ama Henry Martini'nin 300 kill'i çok zor. Yani ne gerek var? Durmadan Henry Martini ile oynayacağım. Ama açarım yani. Her halükarda açarım. Her halükarda açarım. Neyse. Çok fazla vakti olmayanlar için çok gıcık bir şey yani. Adam geliyor akşam 2 saat Battlefield'a gireyim diyor. Bir Henry Martini'nin dürbünlüsünü deneyeceğim diyecek. Belki bir ay oynamak zorunda kalacak. Gıcık yani. O yönden kötü. Çok zaman istiyor. Selbstlader dürbünlü. Aynı şekilde bu silah da güzeldi. Bunun da keskin nişancısı gelmiş. Aynı şekilde bu da 300. Hepsiyle, bu arada hepsi 300. En kolayı herhalde Hellrieger olsa gerek.
Aynen.
Hellrieger'le 300 silah şeyi çok kolay açılır yani. Hellrieger'in dürbünlüsü. AT mayınları ile 25 düşman öldür diyor. AT mayınları ne acaba?
Bakalım AT mayın.
Abi cephanede bu arada 120 olmuş.
Tank.
Öyle gelin. O dürbünlüsünün.
Zaten 120'de 60 60 120.
60 120'di. Şimdi 120 120.
60 60'tı. 60 120 olmuş diyorsun değil mi?
Yok, 60 120'di.
Tam.
120 120 oldu.
Yo, bende 60 120 görünüyor. Bir şarjöre 120 mermi almaz ki.
Öyle yazıyor bende.
120 120 mi yazıyor?
Aynen.
Evet, o zaman bir bug var. Çünkü bende o şeyde 120 120 yazıyor. Müdafaadakinde 120 120 yazıyor.
Aynen onu diyorum ben.
<clears throat> Ha tamam. Normalinde 60 120 görünüyor. Bakalım, bu da bir enteresan değişiklik.
Evet.
Enteresan.
120 kurşun. Acayip olur.
Evet, çok farklı. Yani 120 tane mermi ne lan bir şarjöre almaz ki. Çok saçma olur. Mantıksız geldi bana şimdi yani. Şarjörün kapasitesi belli oğlum. 120 mermi ne?
Vallahi bilmiyorum abi.
Valla enteresan. Evet, onu bakalım başka değişiklikler var mı şarjörlerde? Evet. Yok, öyle ekstra bir değişiklik yok ya. 2 milyon 620 bin XP çok güzel. Bir diğer özellik arkadaşlar şey oldu. Medikseniz eminim
Aynen. O çok iyi ya.
ölen kişiyi kaldırmaya gittiğinizde, birazdan oynayarak göstereceğim zaten. Ölen kişiyi kaldırmaya gittiğinizde son saniyede adam çarpıya basılı tutup hemen çıkıp gidiyordu yani. Hiç göremiyordunuz yani. Hani kaldıramıyordunuz. Anında kayboluyordu adam. O olayı kaldırmışlar. Yani şöyle, ölen kişiyi işaretleyebiliyorsunuz.
Sinyal verebiliyorum.
Evet, ölen kişiyi işaretleyebiliyorsunuz. O sizin geldiğinizi biliyor. Aynı zamanda gelen asker de bağırarak geliyor. Yani böyle gitme lan kaldıracağım seni falan diyor yani böyle.
<laughs>
Büyük ihtimal öyle şeyler yapıyor. Çünkü askerlerin bağırışları falan var. Bakalım. Türkler ne diyor çok merak ediyorum. Türk haritasında oynarız zahmet olmazsa. Sıhhiyeci. Hekim yazıyordu önceden. Şimdi sıhhiyeciye geçirmişler, yazmışlar. Destek gözcü.
Hmm.
Evet.
We have taken objective George.
Harita bana biraz parlak geldi şu an.
Abi ben giremedim.
O evet, şu an herkesin pingi gözüküyor menüde artık.
Bana bir şey gelmedi.
Bunu da değiştirmişler. Kim kaç pingle oynuyor onu gösteriyor. Bölgeye göre. Ben 335 pingle oynuyorum yani şu an çok uzakta katıldığım için. En düşük ping bende, en yüksek ping. Böyle bir değişiklik var. Pingleri gösteriyor artık.
Neler değişmiş manga? Görüntü mü biraz küçülmüş?
Aynen küçülmüş.
Şey.
Sardılar sardılar.
Evet şu an emir verdim. Bir dakika, emiri verdim. Geleceğimi gördü. Kaldırdım.
Yaralarını tedavi edebilirim. Aha, sıhhi
Kaldırırken ama hissetmedim.
O tarafta bir düşman hücum kıtası askeri var.
Sacit abi emir.
Şimdi ben
Emir verdi.
Edebilirim.
Aa, yoldaki sihirciler diyor.
Yaralarını tedavi etmemi ister misin?
Hmm.
ölünce yoldaki sıhhiyeciler mi diyor?
Evet.
Gelenler gibicesine.
Aynen.
Evet. Yoldaki sana doğru gelenler yani değil mi? Evet. Güzel.
Aynen.
Güzel. Öyle bir değişiklik yapmışlar. Sana doğru gelenler, gelmeyenler.
Yaralandın mı? Seni tedavi edeceğim.
Evet, kaldırdık.
Güzel olmuş. Vallahi güzel olmuş.
Evet. Yakın sıhhiyeciler. Evet. Yoldaki sıhhiyeciler de arkadaşlar şöyle bir şey var. Eğer sana geldiğini söylüyor yani. Eğer birisi sana doğru geliyorsa, emir veriyor sana, kalkmıyorsun yani.
Öldüm.
İstersen o yaraları tedavi edebilirim.
Şu an yoldaki yazıyor değil mi bende sana?
İstersen o yaraları tedavi edebilirim.
Aynen.
Tamam, çok güzel.
Çok iyi abi bu.
Yani arkadaşlar eğer konuşmadığınız insanlara da konuşamadığınız insanlara da geliyorum diyorsunuz. Eğer işaretlediğinizde otomatikman düşman, yani ölen adam sizi yoldaki sıhhiyeciler olarak görüyor ve çok da güzel olmuş. Mükemmel olmuş bence. Eksikti yani, böyle bir şey eksikti.
Vallahi.
Eğer emir vermediyse, yani geliyorum demediyse sizin üzerinize aynı böyle bayrağı emir verir gibi vermediyse o zaman yakındaki sıhhiyeciler yazıyor. O zaman adamın senden haberi yok, kalkabilirsin yani.
Ay atına.
Evet, şu an emir verdim Ahmet'e. Geleceğim diyorum yani.
Aynen.
Mesela ben orada savaşabilirim, o bekleyebilir.
Oo.
Anladın mı?
Ne sapladı.
Aynen. Evet, yakın sıhhiyeciler diyor.
We have lost objective George.
Çok güzel. Bu sıhhiyeci kısmı çok güzel olmuş. Şahane olmuş. Mükemmel olmuş. Yani efsane. Efsane.
Adama emir verdim gitti lan abi.
The enemy controls all
Allah senin.
Bir de arkadaşlar en önemli şeylerden bir tanesi söyleyebilirim.
objectives.
Ben kendim bizzat yaşadığım için söylüyorum bunu. Beni biliyorsunuz, çok fazla bomba atarım. Çok fazla bomba kullanırım.
We have a dreadnought en route.
Bazı bombaların güçleri düşmüş. Yani tesirli bombanın güçleri falan biraz düşmüş.
Aynen.
Çok fazla etki edeceğini sanmıyorum. Mesela atıyorum tank savarın bombası piyadeye karşı biraz daha düşmüş. Tanklara karşı falan aynı duruyor ama tesirli bombaların güçleri biraz düşmüş. Onun yanında yakından bomba atıyorsanız eminim birçoğunuz yaşamışsınızdır.
Bomba takım arkadaşınıza çarpıp yanınıza düşüp ve hepiniz havaya uçtuğunuz olmuştur eminim. Ben çok yaşıyorum bunu yani. Zaten o kadar bomba atmama rağmen attığım için biliyorum. Artık 10 metre çevrenizdeki kimseye bombayı çarptırmayacaksınız.
Halfway there, the enemy has the upper hand.
Çarpmayacak yani. Adam 10 metre yakınızdaysa bomba arkadaşınıza çarpmayacak. Üstüne atsanız bile. Evet, şu an geliyorum dedim, beklesin.
Yaralarım var. Tedavi edebilirim. Yaralarını tedavi edin.
Buradakilerin hepsini işaretliyorum şu an.
Yaralarını tedavi edebilirim.
Evet, hepsine işaretliyorum. Hepsine geliyorum dedim şu an.
Yardım edebilirim. Yaralandın mı?
Oo! Geldim ama yapacak bir şey yok. Evet, yakın sıhhiyeciler. Yoldaki sıhhiyeciler. Kaldırın beni. Kaldırın.
<laughs> Abi bizi mahvediyorlar ha.
Çok güzel. Yine mi değişmiş? Affetme önemli değil.
Yaralanmış.
Bir dakika, işaretledim hepsini.
Seni tedavi edeceğim. Yaralarını
Oğlum çok kalabalık burası.
Aynen, herkes aynı yerden spawn yapıyor.
Evet, aşağıda öldüren kişiyi görüyorsunuz. CHN diye China büyük ihtimal, adam bayrağı da Çin bayrağı. Oluşturmuşlar. Birliklerini oluşturmuşlar. Herkes o şekilde görünüyor. Gayet güzel olmuş yani. Gayet mükemmel olmuş. Evet. Evet arkadaşlar, başka anlatmadığım çok fazla bir şey kalmadı. Zaten diğerlerinin çoğu hata gidermeleri vesaire. Sormak istediğiniz, öğrenmek istediğiniz, atladığım bir şey varsa yorumlar kısmından yazabilirsiniz. Hepsini cevaplamaya çalışacağım. Akşamki canlı yayında, canlı yayına hepinizi bekliyorum. Mutlaka gelin. Orada da bu konuyu biraz konuşacağız, anlatacağız. Atladıklarımız mutlaka olabilir. Ama sıcağı sıcağına böyle bir video paylaşmak istedim. Kısa ve öz anlatmak istedim. Biraz bir şeyler göstermek istedim. Bugün yarın bu arada yeni Battle Pack revizyonu çıktı arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Revizyon 29 diye çıkmış. Adı yok. Yeni revizyon çıktı. Çok fazla bir şey beğenmedim bu revizyonda. Yani benim işime yarayacak çok fazla bir şeyler yok. Battle Pack videosu da bugün yarın gelecek. 100 tane Battle Pack açacağız. Az kaldı. 100 tane Battle Pack olmasını beklemeyeceğim zaten ama 100 tane Battle Pack açacağız. Çünkü çıkacakları da satacağım için 100 Battle Pack olacak toplamda. Sadece Selbstlader 1906 bu güzelmiş. Bak bunu da bir göstereyim. Göstermeden geçemeyeceğim. Bunu da alacağız arkadaşlar. Bunu alacağız. Alacağız bunu. Çok güzel. Evet. Umarım videoyu beğenmişsinizdir arkadaşlar. Beğendiyseniz lütfen aşağıdan beğen butonuna basmayı unutmayın. Kanalıma hala abone değilseniz abone olursanız çok sevinirim. Gelen güncellemelerden hemen anında haberdar olabilirsiniz. Canlı yayınları kaçırmazsınız. Aynı zamanda Facebook kanalımızı takip edin. Orada da birçok oyun haberleri, videoları, ilginç güzel şeyler paylaşıyorum. Onu da takip etmeyi unutmayın. Şimdilik benden bu kadar. Hepiniz kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Canlı yayına gelin akşam. Kaçırmayın.
<laughs>